Ela TV kanalından herkese merhabalar. Emanet dizisi sevenler videomu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Yaman Seher'i ararken Fikret'in yanında buldu artık. Seher ne yapsa da Yaman'a açıklayamaz Yaman, çünkü artık onu dinlemeyecek. Yaman artık Fikret'le Seher'le uğraşacak, onları bitirmek için elinden geleni yapacak. Fikret ve Seher ne yapacaklar, Yaman'a anlatabilecekler mi? Yaman ise bunları dinler mi? Hep birlikte gelecek bölümlerde göreceğiz. Seher artık hem Yaman'la hem de Canan'la uğraşacak, ikisiyle başa çıkacak mı? Çünkü Canan bir yanda, Yaman bir yanda Seher'e saldıracaklar. Seher kendini yalnız ve çok mutsuz hissedecek, İkisi ile başa çıkacak mı göreceğiz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, şimdilik hoşçakalın.